Allah için olan dostluk ve kardeşlik. Ey aziz kişi! Sen bil ki bir kimseyle Allah için dost olup kardeş olmak yüce ibadetlerdendir ve din yolunda büyük işlerdendir. Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuştur. Allahu Teala bir iyilik dilediği kişiye iyi bir dost nasip eyler. Öyle bir dost ki eğer Allahu Teala'yı unutsa hatırına getirir. Eğer Allahu Teala'yı ansa ona yoldaş olur. Yine Resulullah Efendimiz şöyle buyurur. Allah için birbirine muhabbet eden iki kardeş buluşunca biri ötekini yıkayan iki ele benzer. İki mümin ne zaman bir araya gelirse Allahu Teala birisini ötekine faydalı kılar. Yine Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. İki mümin bir araya gelseler ancak birbirinden din faydaları görürler. Yine Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Bir kimse bir kimseyi hak yolunda dost tutsa o kişiye cennette hiçbir amelle ulaşamayacak yücelikte bir derece verilir. Resulullah Aleyhisselam yine şöyle buyurdu. Allahu Teala buyurur ki, benim dostluğum o kişilerdedir ki onlar birbirini benden ötürü ziyaret ederler. Yine benden ötürü birbirinin sevgisini kazanmışlardır. Benim sevgimi kazananlar benden ötürü sevişenlerdir. Benim için sevişenlerdir ki benim muhabbetimi hak etmişlerdir. Benim o sevgimi kazananlardır ki benim için birbirine yardıma koşarlar. Yine Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. 7 kişi vardır ki hiç kimse kıyamet gününde gölgede olmadığı halde onlar Allahu Teala'nın gölgesinde bulunur, gölgelenir. Onlar da şunlardır. Birincisi, adalet dağıtan sultandır ve beylerdir. İkincisi, şu gençtir ki gençliğinin başında ibadete başlamıştır. Üçüncüsü, mescitten çıktıktan sonra gönlü yine mescide bağlı kalan Müslümandır. Dördüncüsü, Allah için birbirine dost olup Allah için bir araya gelen sonra yine Allah için ayrılanlardır. Beşincisi, ıssız bir köşede Allahu Teala'yı anarak gözyaşı dökenlerdir. Altıncısı, güzellik sahibi bir kadın kendisini sohbet, arkadaşlık eylemek üzere davet ettiğinde ben Allah'tan korkarım diye reddeden delikanlıdır. Yedincisi, sağ elinin verdiğinden sol elinin haberi olmayan kişidir. Yine Resul sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İmanda yapışılacak en sağlam tutamak, Allah için sevmek, dostluk ve Allah için olan düşmanlıktır.
Allahu Teala enbiyadan kimisine vahiy gönderdi ve onlara şöyle buyurdu. Ey kulum! Bu zühdü kendin için seçtin. Zahitlik sebebiyle kendine rahatlık diledin. Benim ibadetimle meşgul oldun. Onunla kendine izzet kazandırdın. Ama hiç benim dostlarımı dost ve düşmanımı düşman tuttun mu diye sordu. Hazreti İsa'ya şöyle vahiy geldi. Ey İsa! Eğer yer ve gök halkının ibadetlerini bir araya getirsen, benden ötürü düşmanın olmazsa o ibadetlerinin hiçbir faydası yoktur. İsa aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kendinize Allahu Teala'yı dost edinmek için asileri düşman tutun. Asilerden uzaklaşmakla Allahu Teala'ya yaklaşın. O asilere hışım eylemekle de Allahu Teala'nın rızasını dileyin. Halkı Hazreti İsa'ya sordu. Ey Allah'ın Resulü, kiminle durup oturalım? İsa aleyhisselam da, o kişilerle oturup kalkın ki onları görmek size Allah'ı hatırlatır. Onların sözü sizin ilminizi artırır. Onların hali sizin ahiret için güzel işler yapmaya şevkinizi fazlalaştırır. Hak Subhanehu ve Teala Davut aleyhisselama vahiy gönderip şöyle buyurdu. Ey Davut! Niçin halktan uzaklaşıp yalnız yaşıyorsun? Davut aleyhisselam da, Ya Rabbi dedi. Senin dostluğun benim gönlümden halkı hatırlamayı giderdi. Senden başka herkesten soğuttu. Bari Teala da, Ya Davut dedi. Uykudan uyan, kendine kardeşler kazanmaya, onları ele geçirmeye bak. Eğer bir kimse sana din yolunda yar olmazsa ondan uzaklaş ki onlara yaklaşmak gönlü karartır, seni benden uzaklaştırır. Bizim Resulümüz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahu Teala'nın bir meleği vardı ki yarısı ateşten ve yarısı kardandır. Daima dua edip şöyle der. Ey Allah'ım! Karla ateşin arasını bağdaştırıp birleştirdiğin gibi kendine layık olan kullarının da gönüllerini birbirine kaynaştır. Yine Resul aleyhisselam şöyle buyurdu. Allah için bir kulu dost edinen kişiye Allahu Teala cennette bir derece yaratır. Allah için sevmek nasıl olur? Ey aziz kişi! Sen bil ki herhangi bir tesadüfle olan birlik ve dostluklar Allah dostluğu bölümünden değildir. Mesela bir okulda, yolculukta, medresede veya bir mahallede olmakla bir kişiyle meydana gelen dostluklar Allah dostluğu olamaz. Eğer bir kimseyi sana ondan bir makam, bir mertebe geldiği, bir mala sahip kıldığı için dost edinirsen böyle bir dostlukta Allah dostluğundan olamaz. Çünkü bu niyetlerle elde edilen dostluklar ancak Allahu Teala'ya ve ahirete imanı olmayan kişilerin dostluğudur. Allahu Teala dostluğuysa yalnız imanla vücut bulur. Bu türlü dostluk iki derecedir. Birinci derece, Bu dostluk şöyle olur. Bir kişiyi sen öyle bir niyette dost tutarsın ki bu niyet ancak dini bir niyet yolundan o kişiyle ilgili olmalıdır. Bu niyet ancak Allah içindir. Mesela hocanı sana bilgi verdiği için dost tutar, onu seversin. Bu dostluk ahiret dostluğu olur. Ama bu sevgi ahiret dostluğu olabilmesi için sonunda mal elde etme yoluna gitmemelidir. Eğer o hocadan ilim öğrenmek dünya malı için olursa böyle bir dostluk Allah için olan dostluktan olamaz. Eğer sen öğrencine mutlak bilgi öğretmek niyetiyle dost tutarsan bu Allah için dostluk olur ve senden Allahu Teala da hoşnut olur. Eğer makam ve mevki kazanmak için dostluk olursa bu da Allah'ın dostluğu değildir. Eğer bir kişiye sadaka verilse ve o kimse onu şartla fakir fukaraya dağıtsa, bu yolda dağıtım yaptığı için kişi dost tutunsa da bu Allah için dostluk olur. Bir kişinin fakir bir kişiyi konukluğuna alması adeti olsa, fakirlere yemek yediren kişiye muhabbet duysa bu dostluk Allah için olur. Eğer bir kimse bir kişiyi dost edinse ve o kişi ibadetini vakiti bulsun diye iş işlemekten kendisini uzaklaştırsa, onun dostluğu da Allah için olur. Ve gerçek ilahi dostluktur. İbadet için işini, gücünü bırakanlarla ulemadan ve abidlerden çok kişiler varlıklı kimselerle dostluk kurmuşlardır ki bu niyetlerinden ötürü her iki taifeden olanlar da Allahu Teala'nın dostlarından olmuştur. Eğer bir kişi kendisini harama, namahreme bakmaktan koruduğu için kendi kadınını dost tutsa, hanımı da ona hayır dua eylese, bu da Allah için dostluktur. Ve o kişinin hatununa vereceği nafaka sadaka gibi olur. Eğer bir kişi kendisine hizmet eyleyen bir kişiyi dost tutunsa iki sebeple dost olurlar. 1. Kendisinin bütün işlerini yapsın diye tutulan adama duyulan dostluk. 2. Kendi özel işlerinden ayrılıp daima ibadet etmesi için işlerini yapmak üzere tuttuğu kişiyle dostluk. Bu tür dostluk da ilahi dostluklardandır. O kişi onunla sevap kazanır. İkinci derece. Bir kimse bir kişiyi Allah için dost tutar. Ondan hiçbir dileği muradı yoktur. Ondan maksadı ne bilgi öğrenmek ne de ilim öğrenmektir. Ne de din yolunda feragat yolunu bulmak için onunla dost olmuştur. Ancak o kişi Allahu Teala'ya itaatkardır ve Allahu Teala'yı çok sevmektedir ve bu sebeple de o kişiyi dost etmiştir. Bu dostluk Allahu Teala'nın dostluğu olur. Yüce Allah'ın yaratığı olmasından dolayı meydana gelen sevgi çok büyüktür. Hatta bir kimse bir kimseye aşık olsa onun köyünü, mahallesini bile sever. Evinin duvarını sever. Hatta sevdiği kişinin köyünden olana da muhabbet duyar. Sevdiğinin köyünden olan köpeği bile öteki köpeklerden daha çok sever. Kendi sevdiğini ve sevdiğinin sevgilisini çaresiz dost edinir.
Bu kişi sevgilinin buyruğunu tutucu ve sevgilinin kulu olsa bunları zaruri olarak dost tutar. Çünkü bir kimsenin sevgilisiyle ilişkisi ve yakınlığı olsa aşığın sevgisi de ona geçmiş olur ve ne kadar aşk fazla olursa onun sirayeti sevdiğinin çevresindekilere ve yakınlarına da fazla olur. Öyleyse bir kişinin Allah için dostluğu çok üstün olursa öyle bir hadde erişir ki Allahu Teala'nın kullarını kendi için dost edinir. Hususiyetle Allahu Teala'nın dostlarını ki onları daha ziyade dost edinir. Bütün yaratılmışları da kendisine dost tutar. Resul aleyhisselam kendisine taze bir şey sunsalar ona saygı gösterirdi. O nesneyi mübarek gözlerine sürer, bunun Allahu Teala'ya ahdi karibi, zamanca yakınlığı vardır derdi. Allah sevgisi de iki kısımdır. 1. Kiminin sevgisi dünya ve ahiret nimeti için olur. 2. Kiminin sevgisi de Allah için olur. Ara yerde başka hiçbir murad olmaz. Bu muhabbet en üstün muhabbettir. Bunun açıklanmasını inşallah muhabbet faslında yapacağız. Bu kitabın 4. rüknüden gelecektir. Allahu Teala'nın muhabbetinin kuvveti imanın miktarıncadır. İman ne kadar çok kuvvetli olursa muhabbet de o kadar kuvvetli olur. Ondan sonra Allah muhabbeti Allah'ın dostlarına ve makbullerine sirayet eder. Eğer dostluk mal ve makam elde etmek için fayda, menfaat için olsaydı, geçmiş peygamberlere, evliya ve din alimlerine sevgi olmazdı. Bununla beraber müminlerin gönlünde bunların dostluğu doğmuştur. Böylece bir kişi Resul ailesinden olanları, sofileri, abidleri ve onlara hizmet edenleri dost tutsa, onun bu dostluğu Allah için olur. Lakin dostluğun miktarı mal ve menfaate feda edilmesiyle belli olur. Kimi kişiler vardır ki bütün malını sevgili yoluna bir kez de verir. Ebu Bekir Sıddık, Allah ondan razı olsun gibi. Kimi kişiler vardır ki parasının yarısını verir. Ömer gibi, Allah ondan razı olsun. Kimi kimseler vardır ki az verir, faydasını vermeye kudreti yoktur. Hiçbir müminin kalbi asıl imandan boş değildir. Hatta imanı zayıf olsa da aslı imanla doludur. Allahu Teala bu dostluk yolunda şöyle buyurmuştur. Ey iman edenler! Benim düşmanlarımı ve kendi düşmanlarınızı dost edinmeyiniz. Onlar Kur'an'ı inkar etmişken onlara sevgi gösterip duruyorsunuz. Oysa onlar Rabbiniz olan Allah'a inanıyorsunuz diye sizi ve peygamberinizi yurdunuzdan dışarı atıyorlar.
Allah için düşmanlık nasıl olur? Ey aziz kişi! Sen bil ki Allahu Teala'ya itaat edenleri Allah için seven, dost tutan kişi kafir olanları, zalimleri, asileri ve fasık kimseleri kendine düşman tutmak zorundadır. Allahu Teala'nın dostuna dost, düşmanına düşman olacaktır. Çünkü Allahu Teala asi kişileri düşman tutar. Eğer bir Müslüman fasık olsa o, Müslümanlığı yönünden dost tutulur ama fasıklığından ötürü de düşman sayılır. Böylece dostluk ve düşmanlık ikisi bir arada toplanır. Bunun örneği şudur. Eğer bir kimse oğullarının birisine hediyeler verse, diğer oğlunaysa cefalar edip dövse, sövse, onun sevgisini bir yönden dost tutar, bir yönden de düşman sayar. Bu güç bir iş değildir. Eğer o kişinin üç oğlu olsa, biri zeki ve söz dinleyici, biri aptal ve söz dinlemeyen, biri de söz dinleyen ebleh oğlu olsa, o kişi akıllı ve öğüt dinler oğlunu dost tutar, onu çok sever. O ebleh ve söz dinlemeyeni düşmanı sayar. Çünkü oğul ki hem ebleh hem sözde tutmaz olan kişidir. Onu bir yönden dost, bir yönden de düşman sayar. Bunun eseri çocuklarına olan muamelede belli olur. Şöyle ki birisine ikramda bulunur, birisine hakaret eder, öbürüne de iyilik ile kötülük arasında muamelede bulunur. Sözün kısası bir kişi ki Allahu Teala'ya karşı ters hareketlerde bulunsa, günahlar işlese, sen onu kendi nefsine muhalefet eyler gibi görmelisin. Onu muhalefeti derecesinde düşman tanımalısın. Uysallığı kadar da dost saymalısın, sevgi göstermelisin. Düşman tutmanın eseri sözde, onunla olan muamelede ve ihtiyatta belli olur. Öyle ki asi kişilerden huzursuz olursan ona soğuk yüz göstermeli, sert söz söylemelisin. Fasıklığı çok olan kimseden huzurun yoksa, aşırı fıskta bulunuyorsa dilini tutup ondan yüz çevirmelisin. Eğer zulüm yapıyorsa ona karşı düşmanlıkta daha ileri varılmalıdır.
Öyle ki fıskı olan hakkında gösterilen tepkiden daha fazlaya varılmalıdır. Ama zulmünü yalnız senin nefsine etmişse o zaman o kişiyi bağışlamak daha güzeldir. Eski Müslümanların ulu kişilerinin gayreti bu yolda çeşitli olmuştur. Kimileri dinlerine sahip çıkmalarından ve şeriata bağlılıklarından dolayı kafir, zalim, asi ve fasıklara karşı sert davranmaktan mübalağa etmişlerdir. Bir kısım kişilerde vardır ki bu gibi kişilere şefkat ve rahmet gözüyle bakarlardı. Bu türlü rahmet dilemek, onların hareketlerinin kaza ve kader hükmü altında cereyan ettiğini düşünmelerinden ileri gelirdi. Çünkü bir kimsenin görüşü tek Allah'a inanmasındaysa her şeyin Allahu Teala'nın kudret ve kuvveti altında, kabza-i kudretinde aciz ve ıstıraplı birer mahluk olduğunu görür ve onların günahlarına merhametle bakarlardı. Bu da büyük bir halet, yüce bir mertebe, değerli bir derecedir. Fakat ahmakların, aptal kişilerin aldanacakları bir yerdir. Kalbinde kötülüğü olan kişi ihtimaldir ki bunu tevhid sanır. Oysa Allahu Teala'nın kaza ve kaderine inanmanın, tevhidin nişan ve nimetleri vardır ki ve onlar da şunlardır. Eğer tevhid ehlini dövseler, onu kamçılasalar, ona vursalar, malını alsalar, ona dil uzatıp hakaret etseler, ihtisa etseler, onu küçük görseler, o bunları yapanlara hiç gücenmez, kızmaz. Bu hareketleri kendisine reva görenlere yine de şefkat gözüyle bakar. Kendisine yapılanları kaza ve kadere bağlar, her yapılana rıza gösterir. Halk bunu yapmaya mecbur kalmıştır der. Nitekim Peygamberimiz Uhud gazasında kafirler mübarek dişini kırmışlardı. Fışkıran kan üstüne damlayıp akmaktaydı. Bu halde bile kendisi, "Ya Rabbi, bu kavme hidayet et, onlar ki cahildirler, doğru yolu bilmezler" derdi. Eğer bir kimse kendi hakkında yapılanlara kızsa fakat Allahu Teala hakkında söylenenlere sussa bu tevhid olmaz. Belki telbis, hile, nifak ve ahmaklık olur. Bir kişi de kazaya rıza, kuvvetli bir tevhid hakimiyet kurmamışsa ve fasıkın fıskı o kişinin gönlünde çirkin bir yol bulmuşsa bu hal ondaki imanın zail olduğuna bir işarettir. Nitekim bir kimse senin dostuna kötü bir söz söylese, sen buna kızmaz ve bundan huzursuz olmazsan, senin bu vurdum duymazlığın senin o dostunu sevmediğini ve dostluğunun temeli olmadığını gösterir. Allahu Teala'ya muhalefet edenlere kızmanın dereceleri.
Ey aziz kişi! Sen bil ki Allahu Teala'ya muhalefet eden kimselerin dereceleri birbirinden farklıdır. Bundan ötürüdür ki onlara kızmak, şiddetli karşılıkta bulunmaktan derece derecedir. Birinci derece. Bunlar kafir kişilerdir ki savaş ehli kimselerse bunlara düşman olmak, hasım kesilmek farzdır. Onlara yapılacak muamele, kendilerini yok etmek, öldürmek veya tutsak esir etmektir. İkinci derece, bunlar da bidat sahibi kişilerdir ki halkın bidate çağırırlar. Bu gibi kişilere de düşmanlık göstermek çok önemlidir. Bidat, sapıklık ehline, eğri yola sapanlara selam bile vermek, onlarla konuşmamak gerekir. Çünkü halkı kötülüklere çağıran kişilerin şerri nice kişilere de geçer. Üçüncü derece, şu günahtır ki bununla halka zulmetler verirler. Zulüm eylemek, yalan yere şahitlik yapmak, şiirle bir kişiyi yermek, hicvetmek, bir kimse hakkında arkadan kötü söz söylemek, arkadan bir kişiyi çekiştirmek, halkın arasına fitne sokmak, onların arasını açıp birbirine düşürmek gibi hareketler günahtandır. Bu günahları işleyen kişilerden uzaklaşmak gerekir. Bu gibi kimselere sert bir yüz takınmalı. Bunları yapmak çok büyük bir iyilik olur. Onlarla dostluk kurmak da çok kötü bir harekettir. Fakat zahir fetvalara göre bu kötü hareketler haram derecesine erişmez. Dördüncü derece Allahu Teala'ya muhalefettir. Bu derecedeki kişiler şarap içer, günah işler, fısk ve fücurla uğraşırlar. Ama bunlardan hiç kimseye zararı dokunmaz. Bunlara eğer nasihati kabul edeceği ümit ediliyorsa iyilikler gösterilmeli, güzellikle, lütufla, tatlı dille öğütlerde bulunulmalıdır. Eğer bunlardan ümit kesilirse o gibi kişilerden yüz çevirmek daha iyi bir hareket olur. Ama selamlarına yine selamla cevap verilmeli. Bir kişi Resul aleyhisselam zamanında şarap içmişti. Ona had vurup kendisini cezalandırdılar. Ashab-ı kiramdan birisi ona lanet etmişti. Bu adamın bu kötü işi, bu fesadı daha ne kadar sürecek? Artık sonu gelmez mi? Allah ona lanet etsin dedi. O zaman Resulullah Efendimiz lanette bulunan o kişiye döndü. Din kardeşinin aleyhinde şeytana yardımcı olma dedi. Sonra mübarek sözlerini şöyle bitirdi. Ona lanette bulunma ki şeytanın ona düşman olmasın yetişir.